Gönder Gelsin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir başka panelle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün de trendbayiniz.com'u tanıtacağız. Zaten içerikler her zaman diğer videolarla aynı arkadaşlar ama biz yine detayını anlatacağız. Videoya geçmeden önce size YouTube kanalında sorduğum soruları söyleyeyim. Her zaman aynı soruları soruyorsunuz arkadaşlar. Ben yine söylüyorum arkadaşlar, güvenilir olmayan siteden alışveriş yapmayınız. Biz zaten güvenilir olmayan sitelerle zaten anlaşmıyoruz. Bizden başka demediğimiz sitelerle girip de sipariş de vermeyiniz arkadaşlar. Biz hangi siteler diyorsak ondan sipariş ediniz. Çünkü nedeni de söyleyeyim. Bizim bir kitlemiz var arkadaşlar. 130 bin takipçimiz var. YouTube kanalında videomuzu paylaştığımızda Instagram'da da hikayemizde de paylaşıyoruz arkadaşlar. Biz kötü paneller olsa zaten Instagram'da paylaşmam arkadaşlar. Instagram'daki takipçilerime kandırmam ya da Instagram'daki takipçine kötü amaçlı paylaşım yapmam arkadaşlar. O kadar yüksek kitle var. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bizden başka dediğimiz panellerden başka alışveriş yapmayınız. Yorum kısmında tekrar görüşmek üzere. Videoya geçiyoruz hemen arkadaşlar. Trend bayimiz arkadaşlar yine panel şey eklemeden, sipariş eklemeden arkadaşlar size ana şablonu anlatayım. Arkadaşlar yeni sipariş bölümü var arkadaşlar. Dediğim gibi link eklenecek oraya. Siparişler var. Bakiye ekleme var. Bakiye eklemeye geçelim arkadaşlar. Bakiye eklemede arkadaşlar burada tutarı yazıyoruz. Örnek 60 TL'lik ödeme yap kısmına bizi aktarıyorlar. Ödeme kısmında da arkadaşlar kart bilgilerinizi girdikten sonra onu ödeme yap dedikten sonra zaten arkadaşlar hesabınız bakiye geçiyor. Zaten ben de sizden önce hesaba eklemiştim ve sizden önce de sipariş eklemiştim arkadaşlar bilerek. Arkadaşlar siparişi ekledim. Sizlerle birlikte bir tane daha sipariş ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü görmeniz amaçlı. Destek ekibi var arkadaşlar. Destek ekibi 7/24 saat sizden aktif cevaplıyor arkadaşlar sorularınızı. Destek ekibine girelim. Destek ekibinde de arkadaşlar talep oluşturuna tıklıyorsunuz. Burada sipariş sorununu söylüyorsunuz. Sipariş sorunuzda ödeme sorunları, bayilik hakkında şikayet önerileri ve diğer diye panel çıkıyor önünüze. Oradan seçip mesajınızı yazıp talebini oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Biz gelelim yeni sipariş ekleyelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Buradan arkadaşlar biz YouTube şu an YouTube'la ilgilendiğimizden dolayı YouTube'a görüntüleme servisinden girelim bu sefer de. Görüntüleme değil de arkadaşlar, izleme diyelim bu sefer ya. İzleme süresinden girelim arkadaşlar. 60 dakikalık Yok, buna giremiyoruz. Limitimiz yetmiyor arkadaşlar. Bu diğerine girelim o zaman. YouTube'da görüntülemeye girdik arkadaşlar. Burada 300 diyelim. Değil mi? Aynen. Şimdi arkadaşlar linki alalım YouTube kanalımızdan. Buradan buna tıklayalım bu sefer de. Bağlantıyı kopyaladım. Yapıştım. Siparişimizi verdik arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar zaten sipariş girme. Bundan sonra arkadaşlar burada bekliyoruz siparişiniz onaylandı mı diye. Sipariş onaylandıktan sonra arkadaşlar zaten başlıyor hemen. Başlamazsa zaten arkadaşlar buradan dediğim gibi destek ekibinde siz iletişime geçebilirsiniz. 7/24 saat sizden ilgilenecektir arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan arkadaşlar bizim demediğimiz panellerden başka iletişime geçmeyin. Rica ediyoruz arkadaşlar. Bak yine söylüyorum. Güvenilir hesap zor buluyoruz biz zaten arkadaşlar. Bütün paneller, bir sürü web site var. Siz Chrome'a yazdığınızda takipçi kasman bir sürü çıkar. Ama hangisi güvenilir? O önemli. Şimdi paranız takipçi kasmak önemli değil arkadaşlar. Takipçi siparişi de verebilirsiniz oradan. Sıkıntı yok. Ama takipçiniz gider mi? Gitmez mi? Ya da abi izlemelerimiz düşüyor. O beni hiç ilgilendirmez. Dediğim gibi ben güvenli hesap veririm. Kullanırsınız, kullanmazsınız size kalmış arkadaşlar. Merak ettiğiniz YouTube ve Instagram hakkındaki sorularınız arkadaşlar YouTube yorum kısmında görüşürüz zaten arkadaşlar. Video yarın yayında arkadaşlar. Akşamında zaten sizin yorumlarınızı cevaplayacağım. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.